Ne oldu Ada? Birden ilham mı geldi?
Birkaç cümle işte Bora Bey.
Yarın yetiştirebilecek misin peki?
Elimden geleni yapacağım.
Güzel. Efendim Ali?
Ah Bora. <laughs> Ben kayboldum ya.
Ne?
Kayboldum. Bir ormana girdim, çıkamıyorum.
Bana bak Ali, sarhoş musun sen?
Aşk sarhoşum.
Ali, olduğun yerde kal, neredeysen geliyorum, tamam mı? Ah Ali, ah Ali. Ah be kardeşim. Ali. Hop Ali. Oğlum ne yapıyorsun lan sen burada? Ne yapıyorsun? Deli misin sen? Ne yapıyorsun?
Kuzen hoş geldin. Kusura bakma, ev biraz <laughs> dağınık, bir şey hazırlayamadım. Vallahi şey yapamadım ya.
Bana bak bana. Ne yapıyorsun oğlum burada? Cevap ver bana.
Otobüs bekliyorum.
Otobüs mü bekliyorsun?
Otobüs geldi. 4 tane. Kapıyı açtı böyle diye. Selin'e gider mi dedim. Gitmez dediler. Ben de bekliyorum. Selin'e giden otobüs var mı ki?
Halim. Kardeşim. Kaç tane içtin sen?
2. 2'den sonrasını saymadım ya.
Sayma.
Şey yapmayayım dedim.
Oo.
O dedim beynimi bulandırmasın diye.
Bana bak bana. İki taneyle mi böyle oldun?
Selin'i aradım. Selin'i aradım. Dedim ki Selin nasılsın falan diye aradım. Özledim ya. Özleyince insan arar. Böyle soğuk soğuk kuru kuru böyle bir Ali dedi. Böyle yavan bir Ali ama. Tamam mı? Bir eskiden kuzen mesela arıyorum ben normalde. Bana böyle Ali falan diyor. Şey yaparak aç. Şimdi açmadı, öyle bir soğukluk var aramızda yani. Beni görmek istemiyor. Sesimi duymak istemiyor. Yani belki de ben sevilmeyi hak etmiyorum kuzen.
Ali, nereden ne çıkartıyorsun oğlum sen? Ne var bunda? Ha?
Hı?
Ne var bunda?
Ne var bunda?
Hiçbir şey yok. Tamam mı? Şimdi kalkıyoruz, eve gidiyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Hadi. Hadi kalk, Selin'e götüreceğim seni.
Bir saniye hanımefendi, ben sizi tanımıyorum hanımefendi, ben Selin'i tanıyorum. Ben sadık bir insanım.
Ali, yabancı değil o. Tamam?
<laughs> Değilim.
Yabancı değil o.
Ha.
Hadi. Hadi kardeşim.
Tamam.
Hadi kardeşim. Hadi kardeşim.
Ben bir dost.
Dost, bir dost. Bir tane öpeyim mi?
Öp. Rahatladın mı?
Rahatladım.
Ne güzel, hadi. Hadi.
Gidelim, gidelim.
<laughs> Tabii hadi gidelim.
Gidelim, bir an önce gidelim. İstanbul uyuyor. İstanbul uyuma! Uyuma İstanbul! Uyan! Kuzen İstanbul uyuyor.
Ali.
Uyuma.
Kimse uyumuyor ve bizim kafamız şişti. Sus artık. Tamam mı? Sus artık.
Selin nerede? Ya öp.
Ada. Ben Ali'yi bu halde eve götüremem.
Bizim eve götürelim. Ev boş zaten. Bir kahve falan yaparız, içer. Ayılır belki, kendine gelir. İnşallah tabii ayılırsa.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamam.
Nereye?
Lütfen, lütfen. Şöyle,
Ha?
Ada, biz ayakkabılarla...
şöyle.
Tamam bir şey demedim.
Aa, lütfen, lütfen.
Bir şey mi dedim?
Manyak. Tamam demedin lan. Tamam.
Tamam bir daha gelmeyiz.
Ali.
Allah Allah.
Gel.
Böyle, böyle, böyle.
Sanki bir şey dedik. Terbiyesiz adama bak.
Tamam, tamam. Çekil.
Hayret bir şey.
Hadi bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Bak birden.
Aha.
Hoppa.
Aha boşa düşüverdim. Boşa düşüverdim. Abi benim Selin'in yanına gitmem lazım.
Hayır. Hayır, hiçbir yere gitmiyorsun. Otur oturduğun yerde.
Yazık.
Siz böyle yan yana bakınca çok hoş. Aynı karede olunca güzel görüntünüz. Çok yakışıyorsunuz ha siz. Güzel.
Ali.
Güzel.
Ali. Uyu. Hadi. Hadi.
Yakışıyorsunuz siz.
Ben bir kahve yapayım.
Ada. Biz sana zahmet verdik. Kusura bakma.
Benim kedim öldü.
Anlamadım.
Kahve yapmam lazım.
Peki.
Kahve de çok güzel olmuş. Kahve de harika olmuş.
Ben yaptım.
Elimize sağlık.
Afiyet olsun. Köpüklü köpüklü.
Köpüklü evet. Köpüklü de benim de en sevdiğim şey köpüklü kahve biliyor musun? Uzun lafın kısası. Allah'ın emriyle ormanda tanışan iki tane genç Selin ve ben orada ormanda Tarzan'la şey de yaşıyor ki. Jane ne olacak ki yani bakıldığında değil mi? Biz de yaşayabiliriz diye düşündüğüm için ben Selin'i kendime istiyorum efendim.
Ali. Verdim gitti. Hadi iç.
Ha, evet. Bu normalde tuzlu olur ha. <laughs> Acı olsun diye biliyor musun? Normalde tuzlu olur. Bu normal.
Aha gitti.
Ali. Komik mi adam? Komik mi bu?
<laughs> Çok tatlı. <laughs> Kıyamam.
Ali kalk şunu iç hadi. Hadi bak. Hadi bak verdim gitti hadi. İçme faslına geçtik hadi. Hadi.
Efendim sebebi ziyaretimiz.
Bitti orası bitti. Geçtik orayı hadi içiyorsun hadi.
Tamam tamam kendime geleyim yavaş yavaş geliyorum. <laughs>
Yani bu adam daha bir gün olmadan nasıl bu hale geldi ben anlam veremiyorum.
Yıldırım aşkı, yıldırım aşkı işte. Olur böyle şeyler. Yıldırım aşkı diye bir gerçek var Bora Bey. Siz bilmezsiniz. Siz aşka inanmadığınız için.
Sen o en yakın arkadaşın Selin'e söyle anlatması gerekenleri geciktirmesin. Ali bunları dert edecek biri değil. Ama bir an önce söylese iyi olur. Tamam mı?
Çocuk resmen babasının zoruyla evleneyim derken kıza aşık mı oldu? Ne oldu? Kız da tatlı ama ha. Tatlı kız, ben beğeniyorum onu.
Gerçekten sevmiyorlar birbirlerini.
İşte çocuk acayip böyle gizli bir hayat yaşıyor babasından falan. Aslında çok zengin.
Başlayacağım çocuğa ya. Biz niye sofra kuruyoruz? Hanife Hanım yok mu bu evde hizmetçi ya?
Kızım her zaman yaptığımız şey elimize mi yapışır canım? Arkamızdan laf mı ettirelim? Allah Allah.
Heh, bak. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teyzoşlarım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk anneciğim. Dayıcığım gel. Gel bir tanem gel hoppala.
Neredeydin sen?
Neredeydim ben? Ali ile uğraştım biraz. Prenses. Ben şimdi gideyim bir duş alayım. Ondan sonra geleyim. Beraber yemek yiyelim, tamam mı?
Tamam dayı.
Top top köfte var yemekte.
Evet. Evet, ben Elif'le telefonda konuşurken sürpriz dediğini de anlamıştım. Bir tanem. Ben gideyim geleyim, tamam mı?
Tamam dayı.
Oh.
Ada, <laughs> kuzucuğum gel. Gel kuzum benim.
Teyzoş.
Gel kuzum benim. Ay nasıl da güzel olmuş mavi mavi. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Çok sık birlikte kaybolmaya başladınız siz. Ne oluyor diyorum.
Teyzoş sen onu bunu bırak. Biz niye hala buradayız? Eniştem niye milletin evinde uyuyor kendi eviymiş gibi?
Hakikaten ama niye yatıyor ya? Ayrıca hakikaten niye biz buradayız ya? Vallahi yemekten sonra pılımızı pırtımızı toplayıp gidelim Hanife Hanım. Çaktırmadan beni dinliyorsunuz. Farkındayım. Lütfen bunu yapmayın.
Tamam. Olur diyorum ya, gideceğiz. Zaten çok da bir sebep kalmadı.
O ne demek? Boş ver. Bana bak kız. Şişt. Ay saçına kurban. Evren Bey acaba evli mi? Yani bir evlilik, bir yüzük, bir...
Siz hayırdır?
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.